Arkadaşlar şimdi saat Şimdi saat üç oldu. Ben otelime iki on kala falan gel gibi geldim. Duş aldım. Ee, otelde kahve saati varmış. Bedava kahve, işte bu Avrupa'da gazlı su diye bir şey var ya. Hani soda gibi. Ondan veriyorlarmış. Taze sıkma portakal nar suyları falan vardı.
Turn right onto Piazza del Popolo.
Arkadaşlar şimdi size çok çabuk aldıklarımı göstereceğim, tamam mı? Çünkü saat beş oldu ve daha bir şey yiyemedim. otuz sente su aldım. Suyun Türkiye'den daha ucuz olması. otuz çarpı yani otuz çarpı otuz dört on lira falan. Türkiye'de de öyle. Abi gerçekten marketleri gezip gezip duruyorum. Zaten en sevdiğim şey market gezmektir. Ve hani ben mesela Türkiye ile artık aynı fiyata denk gelmiştir diye düşünürken Türkiye'deki enflasyondan dolayı Türkiye'den daha ucuz. Size yemin ediyorum. Bakın yemin ediyorum neredeyse yarı fiyatına. Peynirler, etler hepsi indirimde, bir sürü önceden pişirilmiş şey var. Şimdi Carrefour'dan gideceğim. Şimdi size göstermek için böyle mal gibi duruyorum. Böyle patates ve kabak aldım, tamam mı? Bu ikisi toplamda bir buçuk euroydu. Şöyle <laughs> bir dilim somon aldım. Bu da kaç euroydu? Bir buçuk euro. Üç euro yani. Üç euro ödedim. Sonra çok tatlı bistro gibi bir yerden kendime club sandviç aldım. Böyle e, tavuklu, omletli, bir de bacon var galiba içinde, emin değilim. Bacon'ı yer miyim ondan da emin değilim. Bu da dört euroydu. Şöyle. Çok güzel. Şimdi bunları yiyeceğim. Çok mutluyum. Cidden yorulmuşum bayağı ya. Vallahi. Abi. Şimdi ben ne yiyeceğime karar veremeyince direkt hiçbir şey yiyemiyorum. Hani bu ım, insanlar kararsız kalınca eyleme geçemezler ya. Ne yiyeceğim konusunda aşırı yaşıyorum onu. Ve bayağı acıktım. Çünkü sabahtan beri koşuyorum. Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi ilk başta yolculuğum sırasında uçak yolculuğum üç saat sürdü. Sonra havalimanından Ee, havalimanından otelime gitmem kırk dakika sürdü. Otobüsü bulmam gerekti falan pişman. O yüzden yoldayken hep şey düşündüm. Yani ben buraya boşuna geldim. Hani değdi mi? Evimde otursaydım çok güzel olur. Ve size yemin ederim otobüsten indim. Otobüsten indiğim anda o kadar iyi ki gelmişim dedim ki. Çünkü ben Avrupa'yı çok seviyorum. Ee, hani bunu Türkiye ile karşılaştırmak için demiyorum. Avrupa'yı gerçekten kendi başına çok seviyorum. Ve markete gittim. Market bile benim çok hoşuma gitti. Yani o kadar şey ki kendimi yollara atıyorum böyle. Yolda herkes duruyor, yol veriyor falan. Çok garip, ilginç bir deneyim. Tadına bakalım. Zaten şort eteğimi giymiştim. Ama peynirler bir euro, bir buçuk euro. Kocaman peynir abi. Parmesan peyniri bir de yabancı peynirler. Onlar için yabancı değil tabii. Bayağı iyi. Otelde de yoğurdum var. Hmm. Kan şekerim düştü ya. Aa. Yeterince protein almam lazım çünkü ben tatile gittiğimde hep bu hatayı yapıyorum. Yeterince protein alamıyorum çünkü aa, bilmiyorum neden. Aslında alabilirim. Ve sonra kaslarım eriyor. Gerçekten erir kaslarınız. Şu anda aşırı mutluyum. Bir yandan da tek başıma ol- olduğum için tabii biraz sıkıcı oluyor yani. Babamla olsaydım şu anda babamla sürekli eğlenirdik. Aynı şekilde ailecek olsaydık annem de dahil. Ee, ama böyle tek başıma da iyi bence gayet. Herkes de tek başına eğlenemeyebilir ama ben eğleniyorum. Şimdi bu somonun tadına bakalım. Ya bu somonu açıkçası somon aşerdiğim için değil, protein ve işte bana iyi olan bir şey alayım diye. Bir buçuk euro lan. Bir buçuk euro dediğin kırk lira mı ediyor yani? Hmm, hmm. Cimri olduğum için sadece minik bir parça aldım ama çok iyi. Hmm. Oo, oğlum Avrupa'daki bütün erkekler o kadar yakışıklı ki. Çok yakışıklılar. Şimdi birazdan meydan bir yere gideceğim. People watching yapacağım. Oh. Şükür. Güzel lan. Ben burada yaşarım gerçekten. Ee, ama burada yaşamayacağım. Bana bazı kişiler okul için gidiyorsun demişler. Hayır, okul için gitmiyorum. Bu tatili ben artık ritüellerime ve kendi kendime koyduğum kurallara, rutinlere çok bağlı olduğum için bunları kırmanın en iyi yolu bu diye düşündüm ve uygun uçak bileti bulunca da gittim. Gerçi bulduğum uçağı kaçırdım ama şöyle olmuştu zaten. Dur şu sandviçten tekrar göstereyim. Oo, şuna bakın. Bayağı iyi gözüküyor. Dur bunu nasıl yiyeceğim ama? Şöyle ekmek süreyim.
Hmm. Oha! Hayatımda ilk defa bacon yedim. Bayağı da güzelmiş valla. Şimdi ben domuz eti yedim diye linçlemeyin. Bilmiyorum domuz eti mi ama herhalde domuz etidir. Ben böyle şeylere takılmıyorum. Yani bunun inançla bir alakası olduğunu düşünmüyorum ve herkes istediğini yesin yani. Ama güzelmiş tadı. Sadece şunu düşünüyorum. Eğer hani bir kitap bir şeyi yasakladıysa onda, onun bir bildiği vardır bence. O yüzden hani bence düzenli domuz yemek illa sağlığa zararlıdır. Ama şimdi bacon var, para verdim, çıkarayım mı? Tadı da güzel gayet. Niye çıkarayım? Aa, sinek. Gerçekten İstanbul'dan sonra buraya gelmek içimi açtı çünkü İstanbul'da bütün yemeklerin fiyatı beş yüz lira, dört yüz lira. Hani burada otuzla çarpıyorum. Matematiğim çok iyi olmadığı için otuz beşle çarparken böyle yuvarlıyorum falan da. O yüzden tam muhtemelen denk gelmiyor. Sonra bir mutlu oluyorum diyorum. Aa! <laughs> Ve buranın insanlarını çok seviyorum. Yani Türk insanını da çok seviyorum burada. Ama anladınız mı? Benim tek başıma hiçbir yere gitmemem lazım. Telefonumu Carrefour'da bırakmışım. Carrefour'da pardon. Carrefour'da bırakmışım. Yarım saat sonra fark ettim. Yarım saat sonra. Ve hani üç kilometre falan ötedeydim. Ve koştum. Allah'a dua ediyorum. Ve Allah dualarımı kabul etti. Ve oradaymış. Daha doğrusu orada değilmiş. Onun Carrefour'dan önce bir tane kafeye uğramıştım. Kafede bıraktım sandım. Kafedeki adam... E, Allah. Ah. Kafedeki adam aradı numaramı. Ve beşinci çalıştı açtı ve kalbim yani duracaktı gerçekten. Çünkü ne, ne bok yiyeceğim? Yani nasıl döneceğim? Hani ah. Arkadaşlar bisiklet sürüyoruz şu anda. Saat şimdi sekiz oldu. Ee, ben burada okuyan bir arkadaşımla yaklaşık bir saat falan basketbol oynadık. Burada basket sahasına gidip bisiklete bindik. Güzeldi gayet. Şimdi ben bu ım, Aşk Çeşmesi'nin oraya gidiyorum. Aslında metro ile gitsem çok yakın ama yürüyerek gidiyorum mal olduğum için herhalde ve kırk beş dakika sürecek. Bir yarım saattir yürüyorum. Çok az yolum kaldı.
Öyle. Tek başına olunca zaman o kadar yavaş geçiyor ki çünkü kimseye ayak uydurmak zorunda olmadığım için direkt hareket halindeyken nereye gideceğime karar veriyorum. O yüzden bir planlamaya vakit kaybedemiyorum.
Bella una moneta, tomato va bene, poco moneta.
Yok, teşekkürler. No no.
Una moneta.
O yüzden zamanlamakla vakit kaybetmiyorum. Yani şu anda babam olsaydı güzeldi ama yok. Ve tek başıma olmaktan da memnunum gayet. Ama hani şundan haberiniz olsun. Mesela tek başıma Ankara'da olmakla tek başıma Roma'da olmak çok farklı. Roma'dayken biraz daha fazla sıkılıyorum çünkü rutinim yok. Ee, ama güzel geziyorum. Öyle yürüyorum. Rüzgar beni nereye götürürse gerçekten. Arkadaşlar altı kilometredir yürüyorum ama şu anda o kadar değdi ki. Yani çok güzel. Burası çok güzel. Burada olduğuma inanamıyorum. İnanamıyorum. Çok güzel. Şu anda tek başıma marketten alışverişimi yapmış bir şekilde Roma'dayım. Bunu nasıl yaşandı bu? <laughs> Yalnız ayaklarıma kara sular indi. Neyse. Ya o otobüsteki kadın o kadar tatlıydı ki bana çok yardımcı oldu. Arkadaşlar indim otobüsten. Bir on dakikalık yolum var. Sonra otelime gelmiş olacağım. Saat on oldu. Çok mutluyum hala. Allah'ım. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Gerçekten yoruldum. Bir de e, burası Türkiye'den bir saat geri ya. Yani çok uzun bir gün yaşamış gibi hissediyorum. Sabah da yedi buçukta kalktım yani.
Diğer odaları gördüm. Diğer odalarda bedava su vardı. Dedim bana da bedava su verin ne olur. <laughs> Dört tane de kurabiye koymuşlar. Allah razı olsun. En son telefonumu kaybettim paniği yaşamadan önce yirmi gram proteinli çikolatalı bir muz yemiştim. Gayet güzeldi. Ne yapıyorum? Gayet güzeldi. Danone'nin midir nedir? Yani böyle wow değildi ama iki, iki buçuk euroydu. Ve dedim ben bu tatilde herhalde yeterince protein al- alamayacağım en azından bugün. O yüzden onu alayım dedim. Şimdi markete gittim, tamam mı? Ya Allah'ım, Roma'ya gelmişim. Roma'da da markete gidiyorum. Mal mıyım? Bir buçuk euro ıspanak. Bunları ilerleyen günlerde de yerim diye düşündüm. Kocaman bir salata. Çünkü dışarıda salatalar on euro. Ben de dedim niye salataya on euro vereyim? Ki bakın düşününce otuz dörte çarpsanız bile Türkiye fiyatına tekabül ediyor. Gerçekten İstanbul'da öyleydi. Bu iki buçuk euro kocaman yeşillik. Hıyar. Çok ucuzdu yani otuz sent falan. Heh, yıldızımız bu, tamam mı? Böyle bir şey aldım. Bu bu arada bir saattir dışarıda, bir şey olmamıştır inşallah. üç yüz gram tavuk. Bayağı güzel gözüküyordu. Güzel gözüktüğü için aldım. Bu yedi euroydu. yedi euro olduğunu görünce almayacaktım ama dedim Eda üç yüz gram. Bunu mini dolabıma koyacağım. Bir de mozzarella peyniri aldım. bir nokta doksan euro. Kaç gram? yüz otuz gram. Bakın şöyle. Ha, ve ve yaban mersini. Şimdi bir şeyler yapacağız. Gayet güzel görünüyor. bir kilo yoğurt. Bu da iki euroydu. Şu anda şu yatağıma yatıp salatamı yiyeceğim. Ama yatakta yemek yemeyi de hiç sevmem. Ah. Tam bir dakika. Arkadaşlar ben kolay mutlu olan bir insanım, tamam mı? Demin tavuğun tadına baktım. Mükemmeldi. Ve şu anda zaten çok açım. Yani çok aç değilim aslında. Nasıl olduysa açlığım. Ama şimdi yemek yiyince açlığım geri oldu. Oley!
I'm eager, eager to use the tiny time we have to get on to other points, but the one, one thing I would add, other people are backing down and seeing things that they wouldn't have seen because you're walking around the